Maşallah kuma heye şima kuma serê tazî şina.
Basına keyfi müdahale etmiyoruz ya.
Yani etmemeniz lazım.
O sarı şemsiye alacak.
Toplumun vicdanıyız.
Reklam olmasın ama.
Aynen. Were bra Mehmet Ali, were bra.
Çıkın yukarı, çıkın yukarı.
Mehmet Ali, were bra.
Göremeyiz yukarı.
Göremeyiz yukarıda göremeyiz. Ha, onlar da ıslanır. Şemsiyeyi Bunu çekelim.
Arkadaşlar bunu çekin. Ya tamam, müdahale etmeyin. Kalsın, kalsın.
Bildiği gibi burası JİTEM'in sorgulama yeriydi. Katliamların, yargısız infazların, faili meçhullerin yapıldığı yerdi. Ve birçok sivil burada kaybettirildi. Şu anda burada yapılan kazı çalışması sonucu insan kemiklerine rastlandı. Biz de bunun üzerine buraya geldik. İlk yapılan tespite 6 tane insana ait kemiğin kafatasının olduğunu ve bize başvuran aileler var biliyorsunuz. Buranın kazılması, burada bulunan cesetlerin ya da kemiklerin çıkması ile ilgili. Biz de şu anda o ailelerin başvurusu doğrultusunda buradayız. Savcı Bey'le de görüştük. Kazı çalışması bittikten sonra, bu kemikler çıkarıldıktan sonra biz de bize gelen ailelerin yapmış olduğu başvurular doğrultusunda, çünkü bazı aileler bizim kaçırılan kardeşimiz, babamız, ailemiz buraya getirildi söylüyorlar. Onların başvurusunu alıp DNA testi için resmi girişimde bulunacağız. Umuyorum ve diliyorum ki en azından bize başvuran ailenin bir kemiklerine kavuşmuş olurlar. Belki bir mezar taşına sahip olurlar.
Sayın Başkan, yeni bir toplu mezar mı burası?
Yani öyle görünüyor toplu mezar. Çünkü 6 tane şu anda görünen 6 tane topluca, yani orası rastgele atılmış bir mezar değildir. Görevlilerle yapmış olduğumuz görüşmede bir mezar olmadığı, mezar olsaydı zaten mezar açılma usulüne göre işlem yapacaktık. Ama rastgele atılan cesetlerdir, kemiklerdir. Bu da artık ölüm şeklinin ne olduğu, nasıl öldürülmüş, nasıl infaz edilmiş, hangi dönemde aittir. Bunları tabii ki biz bunu peşini bırakmayacağız ve araştırmamızı sürdüreceğiz.
Sayı daha da yüksek olabilir mi?
Peki burası.
Çünkü daha önce de Abdülkadir Aygan yaptığı bir açıklamada burada 15 tane falan cesedin toplu gömüldüğünü belirtmişti.
Yani tabii olabilir şimdi bu kazı, bakalım bunun sonucunda artık ya biz de resmi girişimde bulunacağız. Daha genişletme anlamda, daha kazının daha geniş alanlara yayılması talebinde bulunacağız. Daha önce de bizim böylesi bir talebimiz vardı. Fakat dediğim gibi burası bu sadece bu kadar değildir tabii. JİTEM döneminde yapılan o infazların bazıları buraya gömülmüş. Aygan'ın itiraflarına göre bazıları burada.